Abum dalakaka.
Aman yarabbim. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün X X X Small tişörtümle beraber aracımın üçüncü partına başlıyoruz. İlk işimiz motorumuzun, burada motorumuz var. Motorumuzun ucuna dişli parçasını eklemek. Daha sonra e, şanzıman sistemini oturtmak aracın üzerine. Ve en sonunda motor şanzıman konumunu ayarlayıp dişilerini oturtturup bitirmek. Bu partta bunları yapacağız arkadaşlar. O zaman bir an önce başlayalım. Biraz uğraştım ama şöyle çıktı. Şimdi bunu da çıkartacağım. Küçük bir şey tutuyor zaten. Daha sonra geri kalan işlemlere devam edeceğiz. Demirleri ayarladım. Bu sırada video çekemedim. Kusura bakmayın. Şöyle gösterirsem bu şekilde düzleştirdim ucunu. Kenarları da biraz e, zipaktı daha doğrusu. Törpüledim. Böyle tırtıklı oldu. Daha fazla tutuş sağlasın diye. Bu da içine girecek parça. Hem parça içine tam girmiyordu. Bu şekilde küçük bir zorlamayla içine gireceğini düşünüyorum. Ee, az önce deldiğim parçayı da kestim. Şöyle göstereyim. Şu parça üstüne tam şekilde oturuyor. Şimdi buradan bunun ortasını işaretledim. Şu şekilde <clears throat> kaynak yapılacak. Buradan küçük bir vida deliği olacak. Bu da buraya vidalarla sabitlenecek. Bu sayede motorumuzun dişlisini bitirmiş olacağız.
Bu dişliyi kullanacağım. Hareket etmiyor. Bu da hareket etmiyor neredeyse. Şimdi bunları çıkartıp bir şekilde toparlamam lazım. Çekimlerin ikinci günüyle devam ediyoruz. Bugün arka kısmı bitirmeye çalışacağız. İlk iş olarak bu bilyeleri buraya sabitlemek için bu boruyu ayarlayacağız. O zaman başlayalım.
Hayırdır, kurbanlık mı alıyorsun Yavuz abi?
Şey, kapat Ali, kapat. <laughs> Sana gülmedim, yanlış anlama.
Tamam tamam. Az bir şey söktüm, tamam, bu ölüm kaynağı olacak şimdi. Bir önceki partta motorun şu kısmını halletmiştik. Motorun girip çıkacağı yerler vesaire. Şimdi e, motorun tamamen sabit olması için buradaki demiri de koymamız lazım. Şuradan bir demir uzattım ve ölçülerini aldım. Yani şurada işaretlediğim yerden şu kısmından deleceğiz ve tijle sabitleyeceğiz. E, bunu ayarlı olmaması çok bir şey fark etmiyor. Çünkü içinde bir şanzıman olacağı için şanzımandaki yay sayesinde e, gergiyi alıp absorbe edebilecek. Yani o yüzden bunun sabit olması bizim için bir sıkıntı çıkarmayacak. Hem bu sayede daha da sağlam olacak.
Arabanın önemli bir noktasına geldik. Ee, şanzıman sistemi. Normalde bu bildiğiniz üzere bisiklet şanzımanı. Bu şanzıman normal bir bisiklette aşağıya doğru çalışır. Şimdi bizim arka tekerimiz yani şu tekerden olacağı için e, fazla bir mesafe yok yere, yere kadar. Bu yüzden hani bu tam açtığında yere sürtme ihtimali çok düşük. Yani tekerden dolayı, esnemesinden dolayı veyahut da ölçümlerden dolayı yere değebilir. Bu yüzden şimdi bunu fantazik bir şekilde ters yapacağız. Şimdi diyeceksiniz bu ters çalışır mı? Tabii ki çalışır. Bisikletinizi ters çevirdiğiniz zaman, pedal çevirdiğinizde yine o pedal dönecektir. Tabii ki bunu düzgün bir şekilde ayarlayabildiğim sürece her türlü çalışacaktır arkadaşlar. Şimdi buradan ee, lamam var. Lamayla buradan bir demir keseceğim. Daha sonra burada bir boru var. Boru da buradan kaynak olacak. Şuradan şuraya kadar. Buradan da aşağıya işte buna gelecek şekilde bir lama kaynatacağım ve ayarlarını şu küçük vidadan ayarlayacağım. Bakalım. Devam.
Arkadaşlar bu kadar araç yapıyoruz ve çok yüksek maliyetler çıkıyor karşımıza. Peki ben bu maliyetleri ne ile karşılıyorum? Sizlere Binomo uygulamasından bahsetmek istiyorum. Binomo uygulaması ile gerçek hesabınızdaki paranıza para katabilirsiniz. Diyelim ki ben buradan iki yüz liralık bir yatırım yapacağım ve grafiğin bundan sonrası için aşağı düşeceğini tahmin ediyorum ve işaretliyorum. Evet, sonlara doğru yaklaştık ve kazanacağız gibi duruyor. Evet ve kazandık. Şu an hesabımızdaki üç bin sekiz yüz üç lira artacak ve gördüğünüz gibi dört bin yüz kırk beş liramız oldu artık. üç yüz kırk iki liralık bir karımız oldu. Arkadaşlar gerekli açıklamayı ve Binomo'nun linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Açıklama kısmındaki linkten Binomo indirebilirsiniz. Arkadaşlar arka aks bölümü bitti. İşte tekerin geleceği vidalar, dişler vesaire bitti. Şimdi sıradaki tek bir işlem kaldı. O da şanzımanı ve buradaki zinciri ayarlayıp oturtturmak. Hadi devam edelim. Arkadaşlar zincir aldım. Şöyle bir şey. yirmi liraya. Şöyle bir zincir kutunun içinde ve ön direksiyon için işte şu dişli parçalarını aldım. Bunlar ön direksiyon için olacak parçalar. Bunlar da on lira tuttu. Toplam otuz liraya iki parça eşyamı aldım.
Evet arkadaşlar, bu partta arka bölümü komple bitirdik. Şu anda vitesin ee, ne onun adı amına koyayım? Halat. Yes. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. En son olarak da dişli ve şanzımanımızı taktık. Kaynattık onları. Şu anki görünüşü sizi aldatabilir. Çünkü halatını henüz bağlamadım. Halatı takıldıktan sonra şöyle bir gerginliğe ulaşacak. Ve tam olarak ayarını yapmadım zincirin. Çünkü halatla beraber yapılması gerekiyor. Onlar da bir sonraki partta olacak şeyler. Bu partta komple bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki partımız aracı toplayacağımız part olacak. Bir sonraki partta görüşmek üzere.